Ünlü oyuncu Demet Evgar'dan kötü haber geldi. Maalesef ünlü oyuncu hastalığa yakalandı. Bahar'ın başrol oyuncusu Demet Evgar'ın yoğun iş temposu nedeniyle tükenmişlik sendromuna yakalandığı öne sürüldü. Sette ağlama krizlerine girdiği iddia edilen Demet Evgar'ın çok yoruldum, işler çok yoğun ve çocuğuma vakit ayıramıyorum dediği belirtildi. Ünlü oyuncunun hakkındaki iddialara henüz yanıt gelmedi. Fenomen dizi Bahar, Kalbini Dinlemeye Var Mısın dizisiyle ekranlara dönen ünlü oyuncu Demet Evgar'ın yoğun iş temposu nedeniyle hastalığa yakalandığı iddia edildi. Tükenmişlik sendromuna yakalandığı ve sette ağlama krizlerine girdiği de söyleniyor. Takvimin haberine göre Mehmet Yılmazak ve Buğra Gülsoy ile başrolü paylaştığı Bahar dizisinin setinde sık sık duygusal anlar yaşayan Demet Evgar çok yoruldum, işler çok yoğun ve çocuğuma vakit ayıramıyorum diyerek gözyaşlarına hakim olamadı. Yoğun iş temposu ve set programı nedeniyle özel hayatına ve ailesine de vakit ayıramadığı ve bu yüzden tükenmişlik sendromunun hastalığına yakalandığı iddialarına Demet Evgar cephesinden henüz bir açıklama gelmedi. Öte yandan geçtiğimiz aylarda Demet Evgar'ın sete sıklıkla geç geldiği ve kaprisleriyle set çalışanlarını canından bezdirdiği öne sürülmüştü. Oral Deniz isimli kullanıcının Demet Evgar hakkında ortaya attığı iddialar sosyal medyada çok ses getirmiş, dizi ekibi iddiaları yalanlamıştı. Ancak kötü haber geldi. Bahar'ın başrol oyuncusu Demet Evgar'ın yoğun iş temposu nedeniyle tükenmişlik sendromu hastalığına yakalandığı öne sürüldü. Sette ağlama krizlerine girdiği iddia edilen Demet Evgar'ın çok yoruldum, işler çok yoğun ve çocuğuma vakit ayıramıyorum dediği de belirtildi. Takvimin haberine göre Mehmet Yılmazak ve Buğra Gülsoy ile başrolü paylaştığı Bahar dizisinin setinde sık sık duygusal anlar yaşayan Evgar, çok yoruldum, bu işler çok yoğun ve çocuğuma vakit ayıramıyorum diyerek gözyaşlarına hakim olamadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.